Peki Dilşat'la ilgili çok enteresan e, şeyler var elimizde. Bunları biliyor musunuz da? Ortaokulda iki sene tekvando yapmış ama hiç kavga etmemişsin. Çocukken uzun süre kedi bakıcısı olmak istemişsin. Ee, üniversitede iki yıl...
İnanıyordum ama.
Doğru mu bunlar? Üniversitede iki yıl bas gitar e, dersi almışsın ama hiç çalmamışsın.
Doğru canım. İki yıl aldım bir de ya. <laughs> O emeği başka şeye verseydim.
Öğrenemedin mi iki yılda? Hiçbir şey öğrenemedin iki yılda.
Ya kötü tarafı hocam da hiç kesmedi yani. Böyle sanki becerebiliyormuşum gibi <laughs> iki yıl devam ettik.
Acıdı mı acaba? Acıdı yani hoca da. Evet.
Özel derse, özel derse parası tatlı gelmiş
Evet.
Tabii.
olabilir.
<laughs> Yok çok iyi de bir insan.
Evet.
Tabii tabii. Bu çalamıyor ama aman dersin parası var. Boş ver, bu takılsın.
<laughs>
iki bin yedi senesinde Star T V'de yayınlanan Bekir Tekir ve Kuyrukları çizgi filminin senaryosunu seksen bölüm yazmışsın.
Evet.
Çizgi film senaryosu yazan birisini gördünüz mü hayatınız boyunca?
Bekir Tekir ve...
Kuyrukları.
Kuyrukları.
Bekir Tekir yetmiyor, bir de kuyrukları yani arkası.
Evet. Bekir Tekir ve kuyrukları.
Nereden bu çizgi film yazma işi nereden?
Ya
Aa.
şöyle önce onun şeyi açıklayayım. Bekir ve Tekir iki rockstar kedi, kuyrukları da orkestra. Öyle bir açıklaması ya.
Çok anlamlıymış, çok teşekkür.
Yani gerçekten şok oldum.
Ben sana bir şey söyleyeyim, bir daha sorulursa açıklama da yani.
<laughs> Bence de.
Bu öyle kalsın yani bence. Bununla ilgili biraz sonra sana bir V T R'miz de olacak.
Aa. Çizgi film senaryosu.
He?
Ay çok değişik geldi bana.
Çizgi film senaryosu değil mi? İnsanın nereden aklına gelen? Dizi film senaryosu tamam, her şey tamam da çizgi film.
Çizgi film senaryosu normal dizi senaryosu yazmaktan bence daha zordur.
Zor tabii.
Ya
Yani çocuk, çocukları tavlıyor olmak daha zordur böyle bir şeyde.
Ama abi çocukları biz bugüne kadar hiç normal bir senaryoyla tavlamadık ki. Yani böyle ben sana elma vereyim, sen de benimle elmanın, verdiğim elmanın yarısını paylaşır mısın diye bir çizgi film görmedim ki. Kurt yedi, dev geldi, o onu yedi, o ona bir şey yaptı. Arkadaş bir korku içinde büyüdük. Siz bu Bekir Tekir ve Kuyruklarını hiç izlediniz mi?
ay <laughs> üzecek miyiz?
Türkiye'nin Türkiye'nin bir dönem en çok izlenen işlerinden bir tanesiydi.
<laughs> Bu biraz ağır olacak.
Var mı burada?
Olmaz olur mu?
Gerçekten seyredelim lütfen.
Biz bütün görüntülerini bulduk ve bütün evlere girdi o dönem. Sizin yaş kuşağınız belki bunu bilmiyor olabilir.
Bizim evde de işe yarar mı acaba?
Benim kuşağım Bekir, benim kuşağım daha ziyade Bekir.
Ben de Tekir.
Biz Bekir'le büyüdük. Sen benden bir kuşak sonrasın Tekir'e denk geldin.
Evet, Bekir'le Tekir. Evet.
Arkadaş kuyruğuna denk geldi zaten. Kuyruğuna denk geldin sen. Bekir Tekir ve Kuyrukları nerelerde izlendi? Kimler nasıl izledi? Hangi şartlarda hangi evlere girdi? Hep beraber izliyoruz.
Merhaba tırmıklar.
Selam kuyruksuzlar.
Aa, dövme mi yaptırdın? Bu beyaz lekeler sana çok yakışmış.
Çay olmuştur.
Bekir.
Aa, ben dövme falan yaptırmadım.
Ben koyarım.
Üzerimde de hiçbir beyaz leke yok Tekir.
Seyircilerine niye mantar diye seslendin Tekir?
Mantara benziyorlardı da ondan Bekir.
Anneciğim. Anneciğim ağlıyor musun sen?
Mantar diyorsun Tekir.
Ya bir şey te- televizyon var diyorum.
Ne esprisi? Bekir.
Herkeste beyaz lekeler olduğu esprisi Tekir.
Oğlan televizyon kafasının üstüne
Her yerde Bekir.
Sen iyi misin Tekir?
düştü.
Beni doktora götürdüğün için teşekkür ederim Bekir.
Hiçbir önemi yok. Ama sen de bir daha zehirli olup olmadığını anlamadan mantar yemeyeceğine dair bana söz ver Tekir.
Verdim gitti Bekir.
Gerçekten de bir musibet bin nasihattan iyiymiş Tekir. Mesela eğer seni doktora vaktinde götürmeseydim başına ciddi şeyler gelebilirdi.
Merhum yengemizi katledeni Muro şerefsizi ortadan kaldırdı.
Zehirli mantar yediğine inanamıyorum Tekir.
Ben de. Halbuki hiç zehirliye benzemiyordu Bekir.
Zehirli mantarın neye benzediğini nereden biliyorsun ki Tekir?
Bilmiyorum ama içinde şirinlerin yaşadığı mantarlara benzeyen bir mantarın zehirli olabileceği aklımın ucundan hiç geçmemişti Bekir.
Bunu kim çekmiş? Muro'nun adamlarından biri.
Gerçek hayatla daha fazla iç içe olmalısın Tekir.
Öncelikle <laughs> bir şey söylemek istiyorum. Bir şey söylemek istiyorum.
Söyleyebilirsin.
Küçüktüm. <laughs> Bunu yazarken.
Ha? Küçüktün belli zaten küçük olduğun çünkü Bekir'le Tekir'in arasındaki hikaye şöyle. Mantar yedin mi Bekir? Hayır Tekir. Sen yedin mi Bekir? Evet Tekir diye. Peki devam edeceğim. Kelime oyununa katılmışsın ve gün birincisi olarak finale kadar yükselmişsin.
Şey, ha, yani yarı finale yükseldim.
Yarı finale kadar.
Hmm, haftanın
Kelimelerle bulmacalarla aran iyiymiş, doğru mu?
çok seviyorum.
Bulmaca çözer misin?
Babamdan geçti o özellik bana. Çok seviyorum.
Ne güzel.
Yani kelime köklerini falan, bu kelime de buradan gelmiş falan öyle.
Evet, peki.
Onları fark etmek hoşuma gidiyor.
Benim son dönemde oynadığım acayip bir kelime oyunu var. Arkadaşlarla oynuyorum, tavsiye ederim. Altı harfli kendi aranızda bir kelime bulun. İçinden kaç tane altı harf, kaç tane beş harf, kaç tane dört harfli yeni kelimeler türeteceğinize bakın.
Hmm.
Hem çok geliştiriyor hem de çok heyecanlı oluyor, güzel oluyor. Bulmaca, kimin bulmacasını çözersin en çok?
Artık yani çıkmıyor. Radikal'de çıkıyordu. Nedret Erdoğdu.
Nedret Erdoğdu.
Hatta mail attım kendisine <laughs> bundan sonra evet, ben nerede ulaşabilirim diye ama.
Öyle mi? Peki. Bugün de bizim sana bir sürprizimiz olsun. Gülben daha önce programlarımıza çok katıldı. Erdem bir kere geldi. Bu da bizden sana e, küçük bir sürpriz. Aç bakalım içinde ne varmış. Aç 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 aç.
Öyle yırtamıyorum ben.
Aç hayatım. Biz bunu sararken de yalap şap sardık. Onun için açarken aman deyip açarken de bir sıkıntı yok.
<laughs> Özenli açayım. Tamam ben açsaydım ya. <laughs> Değil mi?
Evet. Bu Nedret Erdoğdu'dan e, soruları tamamen e, senin bildiğin ve hayatındaki şeyler üzerine kurulu olan ve e, sana ait olacak bundan sonra bir hatıra, bir bulmaca.
Çok güzel. Aa, çok güzelmiş. Çok teşekkür ederim. Çok mutlu
Rica ederiz.
Evet
oldum.
Rica ederiz.
sevindim.
Evet.
<laughs> Çok mutlu oldum.
<laughs>
Göstereyim. <laughs>
Nedret abi sana da e, bir tane gönderdi, sana da bir tane gönderdi.
Evet. Evet.
Çözemezsiniz diye veremiyoruz. Evet, şimdi, şimdi,
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.